Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Diğdem. Bugün görmüş olduğunuz gibi bu makyajı yapacağım. Bayağı uyumlu bir makyaj oldu. Allıkla, dudakla, göz hepsi bir bütünlük sağlamış oldu. Ya bu tonlar gerçekten bronz tene çok güzel gidiyor. Ama merak etmeyin, eğer ki hiç güneş yüzü <laughs> görmediyseniz, buğday tenliyseniz ya da bembeyazsanız da bu makyaj çok güzel olacağını düşünüyorum. Hazırsanız ben daha fazla konuşmadan bu makyajı nasıl yaptım izleyelim. Evet, gözlerden başlıyoruz ama bugün bir değişiklik yapacağım. Kaşlarımı boyayacağım. Maybelline'in bu Tattoo Brow pomadıyla bunu yapacağım. Yani normalde ben pomad kullanmayalı <laughs> uzun zaman olmuştu. O yüzden biraz tuhaf hissediyorum ama azıcık da olsa kaşlarımı doldurmak istiyorum. Bu kaş doldurma işlemini yaparken fırçamı çok çok az alıyorum. Hatta elimin üzerinde böyle boyayı ısıttıktan sonra anca o şekilde işleme başlıyorum. Çünkü benim kaşlarım zaten kalın. Böyle çok aşırı bir boyaya gömülsün <laughs> istemiyorum kaşlarımı. O yüzden çok çok az kullanıyorum. Şimdi bunu ben Anastasia Beverly Hills'in kaş fırçasıyla şöyle kesik uçlu bir fırça. Yani fırçamı şöyle tutup yukarıya doğru buraya geldiğimde uyguluyorum. Çok az var zaten. Şöyle bir çizgi oluşturmuş oluyorum.
Aynı şekilde diğer kaşıma da üstten kavis vererek dolduruyorum ve yukarı doğru tarıyorum.
Bir baz oluşturacağım. Yani concealer'dan bir baz oluşturacağım. O yüzden de The Balm'ın bu çok sevdiğim concealer'ını kullanacağım. Time Bomb isminde. Benim şu an elimde görmüş olduğunuz Light. Ve bunu şöyle bir shader fırçasıyla alıyorum. Fırçanızı aldıktan sonra biraz hızlı çalışmanız gerekiyor. Çünkü hemen kendi kendini kuruyor bu concealer ama çok güzel bir concealer. Özellikle baz oluşturmak istiyorsanız yani bir sürü make-up artistinin bir numarası diyebilirim. Bir de uygun fiyatlı olması da zaten çok <laughs> harika bir olay oluyor bu durumda. Çünkü uygun fiyatlı. Şimdi bunu böyle çizgi oluşturduktan sonra bütün gözüme yedireceğim. Şimdi ise bu bazı yerine yerleştirmek amaçlı Wet n Wild'ın bu Photo Focus ismindeki pudrasını böyle saçaklı bir fırçaya alıyorum.
Pudra işleminden önce de ilk olarak bu kırışıklıkların arasına dolduğu için bu Real Technique'in süngeriyle önce üzerinden geçiyorum.
Sonra pompa hareketleriyle dağıtıyorum. Burada L'Oreal'in bu tekli farı var. Bu tekli farını çok seviyorum çünkü rengi gerçekten efsane. Bunu elimle bile sürdüğümde güzel duruyor. Ama bugün 217 numaralı MAC'in bu karıştırma fırçasını aldım bu fara ve bunu Şöyle fazlalığı attıktan sonra hemen dış C bölgeme yerleştireceğim. O kadar yağ gibi bir far ki çok rahat bir şekilde dağıtacaksınız. Yani hiç öyle karıştırmaya zaman harcamayacağız. Hemen bunu böyle çok rahat bir şekilde dairesel hareketler çizerek ilk dıştan içe doğru alıyorum. Dıştan içe doğru. Ve gördüğünüz gibi hemen birkaç hareketle bu böyle bayağı uğraşılmış gibi dağıldı. Şimdi aynı olayı burada da uygulayacağım. Dıştan içe doğru. Yoğunluğu dışa vereceğiz. Sonra fırçamda neredeyse hiç kalmadığı zaman içe doğru girmeye başlayacağım. Bu detay gerçekten çok önemli çünkü yoğunluğun iç tarafta olmaması lazım, dışta olması lazım. Şöyle kaşa doğru çıkıyorum ama çok da böyle tam kaşın altına çıkmıyorum. Şurada bir highlighter boşluğu var ya, onu bırakmanızı istiyorum sizden. Şöyle sonra en sonunda dışa doğru vereceğim. Bu fara çok güveniyorum çünkü gerçekten harika bir şekilde dağılıyor. Gördüğünüz gibi eşit dağılımı yaptıktan sonra şimdi ikinci adıma geçiyoruz. Çok sevdiğim bir far paletini size tanıştırmak istiyorum. Physicians Formula'nın Rose Nude ismindeki bu paleti gerçekten eğer ki böyle pembe tonlarını, gül rengi pembe tonlarını seviyorsanız bence bu paleti seveceksiniz. Mesela şuradaki şu renk, pardon şu renk böyle kahverengi durduğuna bakmayın, hafif içinde pembelik var. İlk olarak o renkle başlayacağım. Bunu böyle fırçama aldıktan sonra bunu yine aynı şekilde, yani hiçbir şey fark etmiyor demeyin. Çünkü bakın çok daha böyle sıcak tonlu bir kahve.
Şimdi bu kahverengi diğer gözüme de uygulayacağım. Aynı şekilde bu C bölgesinde ya da V, dış V'de yani diyoruz. Burada kalarak yoğunluğu buraya vereceğim. Daha sonra içeriye doğru girerken de fırçamda hiçbir şey kalmamış olacak ve bu şekilde de dağıtımı sağlıyor olacağım.
Fırçamda hiçbir şey kalmadığını düşündüğüm zaman bunu böyle büyük dairesel hareketlerle içe doğru hafif alıyorum. Gördünüz mü? Hani renk nasıl kendini gösterdi. Hani böyle o kahvelikten çıkıp daha böyle yumuşak bir kahveye büründü. O yüzden bu adım gerçekten çok önemli renk açısından. Şimdi ben bunu böyle bırakıyorum. Hafif içeriye doğru girdikten sonra. Şimdi artık gelelim asıl mevzuya. Evet, burada öncelikle şöyle fırçamı tuttuktan sonra, şimdi gözümüzü açıyoruz ya, gözünüzü şöyle korkunç bir ifadeyle açın. Şu karışma çizgisinin üzerinde kalacağız ama çok da abartmayacağız. Karışma çizgisinin üzerinde kalacağız ve çok abartmayacağız. Yani şöyle şu kadar gitsek yeridir. Evet, bakalım. Şöyle yukarıya bakalım.
Bu arada en açık concealer'ımı aldım ve MAC'in 245 galiba numaralı fırçasıyla bunu böyle uyguluyorum. Şuradayım. Ve temiz karıştırma fırçasıyla bunu böyle aşağı doğru çekeceğim. Yok edeceğim. Yani daha böyle yoğunluğunu almış olacağım. Bu adım da çok önemli. Çünkü süreceğimiz far ona göre şekillenecek. Böyle. Evet, istediğim şekle geldikten sonra artık fara <laughs> başlıyoruz. Şimdi öncelikle şu ilk açık rengi alacağım. Daha sonra da bunu şu görmüş olduğunuz gül rengiyle karıştıracağım ve öyle bir geçiş sağlayacağım. Şimdi öncelikle dediğim gibi şöyle açıktan başlayalım.
Evet, şimdi bu paletteki en açık rengi öncelikle göz pınarlarıma doğru sürmeye başlayacağım. Daha sonra ortasına doğru gelirken bir renk katmak amaçlı paletteki ikinci rengi, yani bu gök kurusu rengini alacağım ve bu şekilde bir bütünlük sağlayacağım, bir geçiş sağlayacağım. Bu renk bence efsane. Bence <laughs> gerçekten efsane. O yüzden bu iki rengin birleşimi de efsane olur diye düşündüm. Bence yanılmadım. Gördüğünüz gibi bu iki rengi karıştırırken de sağ sol hareketleri yaparak böyle ortasını aynı fırçayla karıştırıyorum ve bu şekilde de dağıtmış oluyorum. Yani karıştırması bence çok kolay. O yüzden bu adım sizi hiç korkutmasın. Sağ sol hareketleri. Zaten ben her zaman ne diyorum? Eğer ki farın içerisinde bir ışıltı söz konusuysa, bir sim söz konusuysa farın karışması birbirine çok daha kolaylaşıyor. O yüzden bu adım gerçekten sizi korkutmasın. Şimdi asıl olaya gelelim. Maybelline'in bu Tattoo Liner koleksiyonundaki bu rengi alıyorum. Kahverengi neydi? Walnut bir şeydi. Ben bunu yazarım zaten. Öncelikle elimin üzerinde ısıtarak başlıyorum. Bence çok önemli çünkü eğer ısıtmazsanız boyayı belki de kırılıp gözünüzün içine bile girebilir. O yüzden elin üzerinde ısıtmakta fayda var diye düşünüyorum. Kalemleri özellikle. Daha sonra da gözün dış kısmında kalacak bu boya, dış kısmına sürüyorum ve kalem bir fırçayla dağıtmaya başlayacağım. Ya burası biraz sabır işi. Eğer bu makyajda en zor kısım neresi diye sorarsanız ben burası derim. Yani şu kalemi dağıtmak derim ama aslında o kadar da zor değil. Sadece dediğim gibi sabır işi. Şimdi bunu dağıtırken sağ sol hareketleri yapacağım ve kirpik diplerinde kalmaya özen göstereceğim. Dışa doğru gelince de böyle kaşa doğru ufak sağ sol hareketleriyle bu sürmüş olduğum kalemi buğulu hale getirmiş olacağım ve böyle eyeliner oluşturacağım.
Aynı şekilde diğer gözümde de dışı boyadıktan sonra kalem bir fırçayla şöyle sağ sol hareketleri yaparak bunu da buğulu hale getireceğim.
Şimdi geçiş rengi olarak kullandığımız şu kahveden, hemen L'Oreal'in şu kahvesinden çok az alıyorum. Ve şöyle bunun üzerinden geçiyorum daha yumuşak olsun diye. Çünkü ben burada yumuşacık bir makyaj peşindeyim. Siz bant yapıştırabilirsiniz ama ben böyle çalışmayı seviyorum. Sonra da Neutrogena'nın temizleme beziyle şöyle parmağımı içine alıp kenarlarını öyle temizlemeyi daha sonra daha çok seviyorum. Banttan ziyade şöyle. Hemen. Gözümün altını artık temizledikten sonra bir kat maskara geçeceğim. O da Lash Paradise ismindeki bu maskarayı geçeceğim L'Oreal'in. Şöyle kalın fırçalı hemen göstereyim. Şöyle. Böyle bile bırakabilirsiniz. Bence gayet güzel durdu ama ben bu makyaja, bu soft makyaja soft bir kirpik takmak istiyorum.
Bu kirpikler maalesef Türkiye'de yok. Tam olarak hangi kirpikler olduğunu aşağıda açıklamalar kısmında belirteceğim. Daha sonra gözümün içine de Benefit'in bu Eye Bright Pencil'ını süreceğim. Bu renk gerçekten çok güzel ve sürdüğüm farla uyuşuyor. Gözümün üzerine o buğulu şekilde yaptığım kalemi gözümün altına da kullanmak istedim. Bu yüzden de Dior'un bu kesik fırçasını hafif sürüp daha sonra gözümün altındaki kirpiklerin diplerine bu kalemi bir far gibi aslında dağıtmış olacağım. Biraz maskara ekledikten sonra artık göz makyajım bitmiş oluyor.
Şimdi gözler tamam, yüz makyajıma geçiyorum ama şöyle bir ayrıntıyı hemen size söylemek istiyorum. Bu makyajı sabah böyle 10'da çekiyordum, göz makyajı yakın çekim olarak. Sonra bir 5-6 saat sonra <laughs> şimdi buraya oturuyorum ve o şekilde devam ediyorum. Sadece tek yaptığım şey şu göz içine sürdüğüm Benefit'in bu ürününü Roller Eye Bright Pencil. Bunu tekrardan geçmek oldu. Ama gördüğünüz gibi yani bence makyajım hiç de bozulmadı. Yani bu videoyu sadece göz olarak değil de bütün yüz olarak görmenizi istediğim için acil işim de çıksa yine buraya oturdum ve makyajın devamını çekmek istedim. Ve bu arada şöyle bir şey fark ettim. Sadece bu hariç diğer kullandığım bütün ürünler uygun malzemeliydi. O yüzden uygun malzemeli <laughs> olarak devam edeceğim yüzüm için de. Şimdi ilk önce neden başlıyorum biliyor musunuz? Şu an nemlendiricimi sürdüm. Ben her zamanki gibi Clinique'in bu pembe nemlendiricisini sürdüm. Moisture Surge isimdeki. Kuru bir cilde sahipseniz zaten ne kadar çok önerdiğimi ve sevdiğimi biliyor olmanız lazım. Şimdi sırada ise bir highlighter. Ama bu illuminator diyorlar buna aslında. Highlighting Drops, yani aydınlatıcı damlaları. Şimdi bu ne işe yarar derseniz, bunu fondöteninizin içine birkaç damla olarak sürebilirsiniz ya da makyajdan önce uygulayabilirsiniz. Ben bugün baz olarak bir şey kullanmıyorum çünkü zaten BB krem kullanacağız. O yüzden bu ikisini karıştırıyorum. Böyle elimin arkasına aldım. Böyle pembe ışıltıları var gördüğünüz gibi. Bunu böyle highlighter noktalarına uygulayacağım. Alnımın ortasına, buraya. Elmacık kemiklerimin üzerine sürüyorum. Dudağımın üzerine, burnumun üzerine ve alnımın şöyle kısmına, çeneme bu şekilde bırakacağım. Şimdi size çok sevdiğim bir üründen bahsedeceğim. Gerçekten eğer böyle bronz tenliyseniz, yani <laughs> güneşte bronzlaştıysanız benim gibi, ya da ben mesela şunu fark ettim, özel günlerinde insanlar bronz değillerse, yani o özel günleri yaza denk gelmiyorsa, birçok insan solaryuma girip ya da işte spray tan yapıp mutlaka bir bronz tenli o gelinliği, artık ne diyorsanız <clears throat> gelinlik derken işte nişan elbisesini, mezuniyet elbisesini mutlaka bronz tenli giymek istiyor. Ben de aslında mesela düşününce mezuniyetlerimi, lise mezuniyeti olsun, üniversite mezuniyeti olsun hep bronz tenli tercih etmişimdir. Yani ya güneşten ya da spray tenden. Solaryum <laughs> girmemem lazımdı ama solaryuma da çok girdim. O yüzden bir şey diyemem. Ama girmemek lazım. Aslında güneşte de böyle bronzlaşmak kesinlikle hiç sağlığa yararlı bir şey değil. Yani bir 10-15 dakika kremsiz güneşlenip işte o D vitamini almak okey ama onun haricinde böyle bu kadar renk değiştirmek cildi yaşlandırıyor mu? Evet, yaşlandırıyor. Aynı şekilde solaryumda. Galiba bunların arasında en sağlıklısı spray tan. Her neyse, sonuç olarak ama diyorsanız ki ben bronzumdan vazgeçemem, bronz tenli olmayı seviyorum. O zaman size bir tane çok güzel bir üründen bahsedeceğim. BB krem. Uygun fiyatlı ve gerçekten çok çok uygun fiyatlı. Artı benim favorim. Çünkü hani ne çok turuncu ne de böyle yeşile kaçan bir bronzluk. Böyle tam Garnier'in bu BB kremi bayağı favorim oldu. Bu ikinci, bu yazda bu ikinci. Yani daha ne söyleyebilirim? Ben mesela boynumu hiçbir zaman asla yakamam. Boynum şu an açmaya başladım ama boynum bembeyazdır. Yani özellikle şurası. Ama hiç sıkıntı değil çünkü bu koluma falan çok uyan bir renk. Hemen bunu böyle kocaman bir fırçayla şuradan başlıyorum. Şöyle. Bir de BB krem olduğu için hissi de çok güzel. Bakar mısın? Hemen böyle bronza kavuştum boynumda. Ve bunu böyle Bütün yüzüme süreceğim. Bu ikisini birlikte kullandığımda şunla şunu öyle bir etki bırakıyor ki hani hafif parlak, mat değil, parlak ve çok sağlıklı bir bronzluğa erişmişim gibi oluyor. Ya bilmem anlatabildim mi? Ya umarım buradan görebiliyorsunuzdur. Çünkü ben böyle gözümle gördüğümde gerçekten harika böyle bir parlak bronz, en sevdiğim mat bir şekilde değil de parlak bir bronz görüyorum ve çok hoşuma gidiyor. Şimdi yine çok sevdiğim bir üründen bahsetmek istiyorum. Bu da Maybelline'in Fit Me Concealer'ı. 25 numarası bence bronz tenliyseniz öyle güzel ki, öyle uyumlu oluyor ki fondöteninizle, teninizle. 25 numarası benim için 20-25 yazın milyon tane concealer bitiriyorum ben. Yazın onlardan biridir yani markalardan. Şöyle burnumun üzerine de süreceğim. Bunu da böyle küçük Beauty Blender'ımla, Beauty Blender değil gerçi, Real Technique'in bir süngeriyle hafif nemli yukarı doğru bakarak dağıtıyorum. Şimdi concealer'ımı sürdükten hemen sonra bu aralarına girmesin diye özellikle göz altımı hemen yerine yerleştirmem, yani kurmam gerekiyor. Bunu da bu Wet n Wild'ın pudrasıyla yapıyorum. Photo Focus koleksiyonundan benim çok sevdiğim, çok ince yapıda olan bir pudra. Şimdi bunu hemen süreceğim. Ama nerede? Sadece gözümün altını kurdum. Sadece gözümün altını sabitledim. Onun haricinde daha hiçbir yeri sabitlemedim. Çünkü bir kontür işlemi yapacağım. Kontür işlemini de ilk defa deniyorum bunu da. Gördüğünüz gibi bembeyaz burası, hiç kullanmadım. Yine Maybelline'in Instant Anti-Age Eraser ismindeki bu concealer ile yapacağım. Bunu kontür olarak da kullanabilirsiniz. Zaten rengi çok koyu olduğu için bu bize bayağı kontür işlemini uygulayacak. Islak kontür. Bunu böyle çevire çevire. Evet, geldi. Geldi. Hoş geldi. Bunu dağıtmak için de Real Technique'in 200 numaralı fırçasını kullanacağım. O çok olur. Şöyle. Evet. Ufacık alın. Çünkü bayağı yapısı, bayağı <laughs> rengi koyu. Yani bu kadar bronz olmama rağmen bana bile koyu geldi. Ama gerçi benden çok çıktığı için öyle oldu. Ama rengi efsane. Yani bronz tenliyse keşke bunu bütün yaz niye kullanmadım? Keşke kullansaymışım. Buradan alıp yukarıya doğru, yüzü yukarıya kaldırmak için yapıyorsunuz, unutmayın. O yüzden hep yukarıya doğru şey yapıyoruz. Fırçayı hareket ettiriyoruz. Özel gün makyajı diye başladığımız için özel gün makyajı, evet biraz kontür yaptık ama bir bronzer'a ihtiyacım olur. Yani bir yere gidiyorum çünkü. Bir de BB krem sürmüşüm. O kadar hafif bir kapatıcılığı olan bir şey sürmüşüm. O yüzden böyle bir Kat kat yapmak isterim bir şeyler en azından. Şimdi o yüzden Maybelline'in bu City Bronzer ismindeki bronzerını kullanacağım. Bu bronzer gerçekten bronz tenler için efsane. Şöyle bir şey söyleyebilirim ki medium cool. Yani en güzeli, bana en uyanı bu. Şimdi hemen rengi göstereyim. Siz de anlayın. Ama bunda şöyle bir olay var. Şimdi ne kadar sürerseniz o kadar kendiniz üzerine koya koya yoğunluğunu siz karar verebiliyorsunuz. Yani bir anda böyle aşırı bir pigmentli bir çamur haline gelmiyor. Siz yoğunluğuna karar veriyorsunuz. Bir de mesela ben bunu bu renkte bu kadar bronzken kullanıyorum. Artı bu kadar bronzken değil de hafif beyaz tenliyken de, tam beyaz demeyeceğim ama buğday tenli. Ben zaten buğday tenliyim. O şekilde de kullanabiliyorum. O yüzden bu bronzer'ı çok seviyorum. Şimdi bunu böyle yine yukarıya doğru hareket ettirerek süreceğim. Şimdi genelde yapmadığım bir şey yapacağım. Baking işlemi yapacağız. Bu baking işleminde beyaz bir pudra ile değil de böyle Revolution'ın, Makeup Revolution'ın Banana ismindeki hafif sarı pudrasıyla yapacağım. Bu adım gerçekten çok önemli. Beyaz bir pudra seçerseniz o fotoğraflar böyle bembeyaz çıkabilir. Ama bu pudrayla öyle bir ihtimal yok. Çünkü pudra gerçekten bu işlem için <laughs> yaratılmış. Hemen şöyle. Başka bir yere gerek yok. Şimdi burası böyle beklerken, yani baking işlemi gerçekleşirken ben allıkla devam ediyorum. Allık olarak Milani'nin bu allığını kullanacağım. Bu 05 numaralı allığı benim için gerçekten bulunmaz Hint kumaşı, çünkü Türkiye'de yok. Bir ara bu marka vardı ama artık yok. O yüzden çok üzücü bu. Ve bu allığın rengi yani o kadar güzel ki anlatamam. Hem bronz tene hem beyaz tene. Çok severek kullandığım bir allık. Şimdi siz de göreceksiniz ne demek istediğimi. Hani normalde olmayan bir allık yani bu tonu. Şöyle bolca alıyorum. Bu pembelerle falan çok güzel oluyor. Hafif turunculuğu olan bir allık olmasına rağmen gerçekten her şeyle yakışıyor diye düşünüyorum. Kocaman fırçayla temizliyorum. Aynı şekilde şöyle. Yavaş yavaş allık da kendini göstermeye başladığına göre sırada bir highlighter işlemi var. Bunu ilk defa bugün burada kullanacağım. Şöyle 3 renk olarak gelmiş. Creep, Hole ve Glow isminde olan bu highlighterlar. Bence bu makyaja çok yakışacak çünkü burada görmüş olduğunuz gibi şöyle pembenin bir tonu, bu ikinci şu Hole ismindeki Bunu da şuraya. Kameradan görmeye çalışıyorum kendimi. Bu da bayağı pembe. Son olarak ise Creep ismindeki bu highlighter'ı da şuraya swatch edelim. Ve parlayalım. Oh yeah girl. Evet, parıl parıl oldum. Ama benim istediğim oydu <laughs> gerçekten. Zaten seviyorum böyle ışıldayan şeylere karşı böyle aşırı bir ilgim olduğu için makyajda da kıyafette de hep böyle ışıldayan şeyleri çok severim. Umarım fazla bulmamışsınızdır. Artık makyajın sonuna doğru yaklaşıyoruz ama dudaklara geçmeden önce şu kaşlarımı hemen yukarı doğru tarayacağım. L'Oreal'in bu Plump and Set ismindeki kaş fırçasıyla, yani kaş sabitleyici rimeliyle diyebiliriz. Hemen şöyle, yalnız buna şöyle bir dikkat <laughs> etmeniz lazım. Direkt çıkarttığınız gibi sürerseniz böyle yapış yapış oluyor. O yüzden ben bunu çıkarıyorum. Şöyle elimin üzerine, elim her zaman için benim palet gibidir. Mutlaka boyaları kullanmadan önce elimin üzerine denerim. Bunda da öyle yaptıktan sonra gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden böyle ilk önce fırçada fazla varsa onu alıyorum. Ve ondan sonra kaşımın üzerinden yukarıya doğru şöyle tarıyorum. Kaşımı sabitlemek amaçlı. Bu adım bence beni eve döndüren adım. Yani eğer unuttuysam eve dönüp bunu yapıp öyle çıkarım. O derece benim için önemli bir adım. Şöyle kaşları yukarıya doğru tarayarak sabitlemek. Şimdi sırada artık dudaklar var. Benim çok severek kullandığım bu Farmasi'nin herhalde <laughs> bilmiyorum kaç üründen bir tane çok sevdiğim çıktı. Farmasi'nin bu kalemini çok seviyorum. Rengini gerçekten çok seviyorum. Ama nerede yazıyor? 203, 203. Ah! Konuşamıyorum. 203 numaralı ki bu Farmasi'nin bu 203 numaralı kalemi gerçekten çok güzel. Hemen bunu şöyle dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Ruj olarak ise Maybelline'in 050 Baddest Bitch ismindeki bu rujunu kullanacağım. Bunu bilmiyorum size gösterdim mi bu kanalda ama benim gördüğünüz gibi bu böyle <laughs> içine kadar girmiş ve bu benim ikinci. Gerçekten bu yaz başa aldım ve şu hale bakar mısınız? Yani bitmiş. Resmen bitmiş. Ama bir daha alırım, bir daha alırım. Çünkü rengin güzelliği böyle bir şey olamaz. Ve her sürdüğümde de soruluyor. Şu rengi çok güzel bir renk gerçekten. Ve bu Farmasi'nin kalemiyle de efsane bir ikili oluşturdular. Şöyle.
Evet, artık yavaş yavaş size veda edeceğim. Böyle bu şekilde bir bütünlük sağlamış oldum bu makyajda. Ben gerçekten makyajda bütünlüğü sağladığınızda daha böyle profesyonel bir makyaj görüntüsü elde ettiğinizi düşünüyorum. Ama bu malzemelerle de bazen mümkün ama bazen de gerçekten renk uyumlarıyla da bunu sağlayabilirsiniz. Mesela bugün ne kullandık? Baştan sona tek bir şey hariç uygun fiyatlı kullandık ve bence gayet de güzel bir görüntü çıktı. Yani bence bu makyaj uygun fiyatlı diye değil de bayağı lüks malzemeler kullanmışım gibi duruyor bana kalırsa. Siz ne düşünüyorsunuz? Makyajı beğendiniz mi? Böyle bu malzemeleri alıp deneyecek misiniz? Dener misiniz? Ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Ayrıca hemen şöyle şunu göstererek başlayayım. Şu <laughs> görmüş olduğunuz kolye çok şirin ve bana iki üniversiteli öğrenci tarafından hediye edildi. Hemen şöyle Instagram adreslerini ekliyorum. Siz de bakabilirsiniz. Çok cici şeyler var. Onlara destek olmak amaçlı lütfen siz de sayfalarına bir bakın derim. Bir şey söyleyip gidiyorum. Şimdi mesela bu makyajda bütünlüğü sağlamaya çalıştık. Çünkü makyajda bütünlük gerçekten çok önemli. Yani renkleri birbirine uydurmak, allığı, dudağı, ondan sonra ne bileyim göz makyajını bir bütünlük sağlamak. Bu bütünlüğü sağladığınızda gerçekten profesyonel bir makyaj uygulaması yapmış gibi görünüyorsunuz. Hatta yapmış oluyorsunuz. O yüzden bu bütünlüğü sağlamak çok önemli. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Yani makyaj çok yaparak olur bu. Çünkü ben mesela bu kullandığım ürünler gördüğünüz gibi delik deşik. Yani o kadar çok kullanmışım ki artık hani bunu sürdüğümde aa bak bu tonu dudakta kullanmıştım. Gözle bunu bütünleştireyim. Allığa bunu süreyim. O yüzden bu videolar çok önemli düşününce. Çünkü benim böyle 2-3 senelik makyajda kullandığım şeyleri size böyle malzemeleri ve net bir şekilde gösteriyorum, veriyorum, kullanışını gösteriyorum, işte tonlardan bahsediyorum. Yani bu videolar bence çok değerli diye düşünüyorum. O yüzden lütfen <laughs> desteklerinizi benden esirgemeyin. Beğeni bırakmayı unutmayın. Ve lütfen hala abone olmadıysanız da abone olmaya davet ediyorum. Çünkü böyle uyumlu makyajlar da çok gelecek. Hepsi sırada. Bir dahaki videoma kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.